Alman Masalları. Bremen Mızıkacıları. Eski zamanlardan birinde bir adam ve onun bir eşeği varmış. Bu eşek yorgunluk nedir bilmeden çuvalların hepsini taşırmış. Fakat gel zaman git zaman gücünden kaybetmeye ve artık çuvalları taşıyamamaya başlamış. Eşeğin sahibi ise eşeği işe yaramaz olarak görmeye başladığı için onu boş yere beslemek istemediği ortaya çıkmış. En iyisi buralardan gitmek diye düşünmüş eşek. Bremen'de şarkıcılık yaparım. Bazıları anırmamı pek bir beğenirdi zaten. Böylece bir sabah erkenden yola çıkmış. Bir süre yürüdükten sonra iki büklüm bir köpekle karşılaşmış. Artık sahibime avda yardımcı olamayacak kadar yaşlandım, demiş köpek eşeğe. Sahibim de artık beni beslemiyor. Eşek gülmüş. Benimle Bremen'e gelsene, şarkıcı oluruz, demiş. Yola koyulmuşlar. Çok geçmeden bir damın üzerinde üzgün üzgün oturan bir kedi görmüşler. Çok yaşlandım. Fareler bile benimle dalga geçiyorlar, demiş kedi. Sen de bizimle gel, demiş eşek. Sesin hala güçlü çıkıyor. Şarkı söyleriz Bremen'de. Bağıra bağıra şarkılar söyleyerek yola devam etmişler. Bir çiftlik evinin yakınlarından geçerken kendi seslerinden yüksek bir sesle irkilmişler. Ü ürü ü diyormuş iri bir horoz. Sonra eşek köpek ve kediye yana yakıla dert anlatmış. Bu akşam sahibimin konukları gelecek. Öyle hissediyorum ki beni pişirip yiyecekler. Eşek, endişelenme. Seninki gibi bir ses bize çok şey katar. Hadi gel şarkıcı olalım, demiş. Akşam olduğunda hepsi çok yorulmuş. Bir şeyler yemek ve uyumak istiyorlarmış. İleride penceresinden ışık süzülen bir kulübe görmüşler. Horoz uçup pencereden içeri bakmış. Dört soyguncu görüyorum. Nefis bir sofranın başındalar, demiş. Bir planım var, demiş eşek. Birbirlerinin sırtına tırmanmışlar. En altta eşek, sonra köpek, onun üstünde kedi ve nihayet en tepede de horoz. Pencereye yaklaşıp çıkarabilecekleri en yüksek sesle bağırmaya başlamışlar. İmdat! Bu bir hayalet, demiş soygunculardan birisi. Bence bir canavar, demiş ötekisi. Bence burayı cadılar bastı, demiş öteki. Annemi istiyorum, demiş sonuncusu ve dosdoğru ormana kaçmışlar. Birkaç dakika sonra dört şarkıcımız soygunculardan kalan sofraya yerleşmişler ve karınlarını bir güzel doyurmuşlar. İşleri bittikten sonra ışığı kapatmışlar. Herkes kendi keyfine göre rahat edebileceği bir yer aramış. Yerlerini bulunca serilip yatmışlar.
Yol yorgunu oldukları için az sonra hepsi uykuya dalmış. Vakit epey geçince haydutlar ormandan eve bakmış ve ışığın kapanmış, ortalığın sessiz olduğunu görmüşler. Elebaşları, sesi neyin yaptığını anlamadan kaçmamalıydık, hata ettik demiş. İçlerinden birisini seçerek eve bakmaya yollamış. Adam eve gelmiş, her yer sessizmiş ve mutfağa girmiş. Lambayı yakmaya çalışırken kedinin parıldayan gözlerini yanık ateş sanmış. Kükürtlü bir çöp almış ve bunu ateşte tutuşturmak istemiş. Ama kedi adamın suratına atıldığı gibi tüm gücüyle tırnaklarını geçirmiş. Haydut o kadar çok korkmuş ki arka kapıya doğru kaçmaya başlamış ama orada yatan köpek onun üzerine atlamış. Ayağından bir güzel ısırmış. Haydut avluya yönelerek kaçmak istemiş ama bu sefer de eşek arka bacaklarıyla bir çifte savurmuş. Bu gürültülere uyanan horoz da ötmeye başlamış. Ü, ürü, ü! Haydut alabildiğine koşarak soluk soluğa elebaşının yanına gelmiş. Sormayın demiş. Evde korkunç bir cadı oturuyor. Yüzüme doğru atıldı ve cadı tırnaklarıyla tüm yüzümü çizdi. İşte bakın suratım ne hale geldi. Kapının önünde acayip bir adam var. Elinde de kocaman bir bıçak var. Hiç acımadan ayağıma sapladı. Avludaysa ne olduğunu anlayamadığım kara bir gölge bana öyle bir vurdu ki resmen beni meşe sopasıyla patakladı. Damda da bir yargıç var. Getirin şu soyguncuyu bana diye bar bar bağırıyor. Canımı zor kurtardım. Böylece soyguncular arkalarına bile bakmadan sanki maraton koşusuna katılmış gibi koşarak kulübeden uzaklaşmışlar ve bir daha asla dönmemişler. Şarkıcılarımız da bu sevimli kulübeyi çok sevmişler ve burada kalmaya karar vermişler. Bremen'e hiç gitmemişler ama her gün şarkı söylemeyi de unutmamışlar.